Birer sıra A harfi yapmıştık zaten geçen hafta. Bütün harflerimizi sırasıyla yazalım. A'dan sonra ne geliyordu?
B.
Güzel.
B yapalım. C yapalım. B yapıştıralım.
İndir. Güzel.
Oluştu.
Harflerimizi devam ediyoruz.
Ya
Bir sıra hepsinden yapalım. Bir sıra A ile de olsun. Tekrar orayı düzeltelim.
Terbiyesiz.
Tamam, devam ettir.
Beni gösterme. C yapıyorum.
Dersleri gari.
Sessiz.
Kalk çık şuradan ya.
Tamam. Bunların hepsini
Kavam almadı. Gittim okula, kavam almayınca çıktım.
Okuma yazmam var. Sadece okuma yazmamı ilerletmek için arkadaşlarımla buraya katıldım.
Babam titiz idi. Vardığınız yer evliniz yer olurdu, orada olursunuz diyerek ileşber idik. İşimizi ilerletelim diyerekten. Babam kızsınız da okula gitmeyin diyerek yollamadı. Biz de bu halimizde şimdi cahil kaldık. Her yerde zorluk çekiyoruz. Onun için bir A, B harfi öğrenmek için buraya gelmek istedik.
Projemiz Roman vatandaşlarımıza yöneliktir. Bu proje kapsamında da Roman vatandaşlarımıza meslek edindirme kursları kapsamında sepet örümü kursunu vermekteyiz. Bunun yanı sıra eğitsel kurslar olarak da iletişim, hijyen kursu, okuma yazma kursu gibi kurslarımız bulunmaktadır. Bunun yanı sıra bağımlılıkla mücadele kapsamında da bağımlılık kursu vermekteyiz. Bu kursumuzun içeriğini ise alkol bağımlılığı, madde bağımlılığı, sigara bağımlılığı gibi hemen hemen bütün bağımlılık türleri oluşturmaktadır.